Ya abi formülü biraz e, gerek yok çünkü Mustafa abimiz var, bizden büyüğümüz burada. Abiliği o bize yapacak inşallah. Allah izin verirse. E, ben daha arkadaşlarım yanında çok da yaşlı değilim yani. O abi modeli burası için pek e, uygun bir yer değil. Zaten hepsi abilerimiz ve çok değerli kulüplerin yöneticileri. Sadece belirli kişilerin ismi ve e, ünvanları koyularak görev yapması istenmiştir. Ama aslında görevi hep beraber yapacağız. yirmi birimiz birden koşturmak ve birbirimize saygı, sevgi beslemek zorundayız. Şimdi seyirci konusu e, tabii ki kulüplerimizin her birinin taraftarıyla buluşma isteği zaten e, malum. Bunun bir de ekonomik tarafı da var. Bu da zaten malum. Bununla ilgili bir adım atıldı. Özellikle localar kısmında değerlendirilerek kulüplerin gelirlerine katkı sağlanması amaçlansa dahi daha sonradan gördüğünüz üzere pandeminin yaratmış olduğu bir e, sıkıntılı süreç başladı tekrar ikinci kez. E, bu süre içerisinde e, ne kadar kontrol edilebilir e, çok istekliyiz ancak pandeminin de buna e, zarar vereceğini e, düşünüyoruz. Aynı zamanda pandemiye de katkı verecek bir talepte de kulüp başkanlarımızın olacağını düşünmüyoruz. Önce toplumun sağlığı hepimiz için önde geliyor. E, bunu belirtmek istiyorum. E tabii en önemlisi de şu anda az evvel saydığımız e, konularla ilgili çok çabuk harekete geçip girişimde bulunacağız. En önemlisi de e, bizim henüz istediğimiz olgunlukta ve şekilde olmayan e, spor yasasının çok e, doğru olmayan taraflarını e, görüşerek düzelttirmeye çalışacağız. Birinci önceliğimiz şu anda spor yasası. Çünkü onun çok fazla zamanı olmadığını düşünüyoruz. Valla açık bir şekilde e, e, söyleyebiliriz. Birçok başkanımızın e, profesyonelce buranın idare edilmesi hususunda e, görüşleri oldu. Bu hep bizi rahatlatır e, ve de doğru da bir yol olur diye düşünüyoruz. Çünkü sürekliliği bir konunun olması ve aynı profesyonel kişi tarafından, kabiliyetleri olan kişiler tarafından yönetilmesi muhakkak ki çok daha e, önemli olacaktır, daha faydalı olacaktır. Belki bu sürecin içerisinde bu konuyu da çözebiliriz diye düşünüyorum. Ee, yani Beşiktaş'a hizmetimizde bir geri kalma söz konusu olamaz. Çünkü Beşiktaş'ın sorunları zaten kulüplerimizin sorunlarıyla aynı. Birbirinden çok farklı konular yok. Dolayısıyla tüm kulüplere yapacağımız hizmet kendi kulübüme de hizmet etmek anlamı taşıyacağı için benim için çok zor olmayacaktır diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz ve toplantıyı bitiriyoruz. Saygılar herkese. Kamuoyuna da hayırlı uğurlu olsun.
Kalkmayın abi.
Alçak sürümle yapın abi, alçak sürümle.